Kolay gelsin Buse.
Teşekkür ediyorum.
Misafirlerine ne hazırlıyorsun?
Bizim yöremizin adeti, yani biz buna erik kompostosu diyoruz. Bugün erik marmelatından yapılan bir erik içeceği hazırlayacağım. Ev yapımı, annem yaptı bunu sizler için.
Anneciğinin ellerine sağlık. Hangi yöreye ait bir içecek bu?
Bu göçmen Bulgaristan yöresine ait, hatta kompot diyoruz biz buna. Komposto, kompot.
Peki kompotun yanında ne ikram edeceksin?
Yanında da sizler için hazırlamış olduğumuz İzmir lokmamız. Bunu annemle birlikte hazırladık. Bir de meşhur olmazsa olmazlarımız İzmir bombası.
Anlaşılan bugün İzmir lezzetlerine doyacağız.
İzmir'e geldiniz, karnınızı bayağı doyuracağız.
Her şey hazır görünüyor. Peçeteyi de unutmaman çok güzel.
Evet, tatlı yiyecek kızlar, elleri kirlenmesin, kıyafetleri kirlenmesin.
Lokmaları kürdanla servis etmen de çok düşünceli bir davranış. Ben içeri geçiyorum Buse'cim, sen de içeceklerini doldurur gelirsin.
Tamamdır, geliyorum ben de.
Aa, geldi bir şeyler getiriyor renkli renkli.
Evet hanımlar, sunumlar için yorumunuzu bekliyorum.
Öncelikle eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Hazırlığın için teşekkür ederiz. Bu nedir?
Teşekkürler. O İzmir bombası kızlar.
Yok, bombayı biliyorum. Bu nedir?
Sunumluk.
Bu böyle kapatıyor.
Kapatmış.
Bu ne bileyim, bu çok anlamsız geldi. Bu ne ya? Mesela bunun içine ne
Bu bunun ebatı değil.
Evet,
konuluyor?
O yüzden.
birazcık küçük kaçmış.
Mesela ne konulur bunun içine? Mesela lokma koysaydın,
Lokum.
Lokumluk, evet.
lokum da koysaydın olurdu ama bu şap diye yapıştırmışsın.
Hı hı.
Bunu beğenemedim.
Bence şöyle koysaydım bir tık daha gideri olabilirdi.
Daha makul olabilirdi kesinlikle.
Peki bu ne oluyor? Bunu sorabilir miyim?
Erik kompostosu bizim Bulgaristan yöresinde çok tüketiliyor bu. Ev yapımı, afiyetle içebilirsiniz.
Kıvamı biraz yoğun olmuş. İzmir bombası da bildiğiniz gibi akışkan, çok tatlı bir şey. Hepsi tatlı tatlı tatlı, gerçekten biraz boğucu olmuş.
Ağzımız tatlansın diye sizlere böyle bir sunum hazırladım.
Keşke bir su bir şey olsaydı, hani yanında farklı böyle rahatlatıcı bir şey olabilirdi.
Yani
Çünkü hepsi tatlı tatlı olmamış birazcık.
Aşkım bu böyle reçel gibi olmuş.
Bunun yanına su olur mu?
Reçel yiyorum.
ekmek banasım geldi ya da şu lokmayı banın kızlar.
Evet çok yoğun.
Olur yani bu.
Evet vallahi deneyeyim böyle kız.
Şeker komasına gireriz o halde hayatım.
İyi düşündün. Dur bakalım değil. Vallahi oluyor. Bak.
Reçel o kadar sıvı mı kızlar?
Bak nasıl oldu. Vişne reçeli.
Vallahi Güzel oldu çok
Afiyet
Vişne reçeli.
güzel oldu.
olsun.
Böyle yiyeyim bence.
Hadi ben de başlıyorum o zaman.
Gayet de güzel oldu. Ay hatta ben bir ekmek alabilir miyim? Şuna bir ekmek banmak istiyorum da.
Canım ne gerek var ona?
Ama bildiğin o yoğunlukta yani.
Ekmek ne alaka? Yorum yapmak için yapıyorsun şu an.
Hayır işte bak.
Hiç de yorum yapmak için yapmıyorum. Gördün mü bu kadar ben bunu...
Canım koyu olsa o kadar o şekilde mi olur?
İşte hayır canım benim, bak anlatmak istediğim şeye bak ne kadar yok. Bir kişi bunu iste şeker komasına girer.
Ya şuna bakar mısın? Bak sallanmıyor. Bak puding gibi.
Puding o kadar sıvı mı?
Vişne reçeli. Hoşaf da bu kadar yoğun değil diye biliyorum ben.
Hoşaf değil o.
Ne bu? Erik hoşafı demedi mi daha demin?
Erik suyu dedim.
Evet suyu ama su değil.
Ama biraz katı olmuş.
Bu komposto mu? Bir şey olmaya çalışmış ama olamamış aşkım, bu su mu?
Hepsi
Gizemcim, ekmek bulamadım, gevrek olur mu?
Olur olur, gevrek de banarım. Yani banılacak durumda size de ter.
Kızlar karnınızı bununla doyurmayın. Daha soframı görmediniz.
Vallahi bilmiyorum, aşağıda gördük bir sofra, sağ olasın kendince ikram, evet ikram etmeye
O sofra değildi canım. O
Zeytinler, peynirler
çalışmışsın da.
başlangıçtı.
kahvaltıydı. Mini kahvaltıydı.
Evet ama ayakta.
Başlangıçtı.
Ayakta yaptın bizi, aşağıda çok yordun sulu mulu derken bir kan şekerim de düşmüş, çok, çok tatlı ya zaten. Gel kız sana da yedireyim mi?
Afiyet olsun canım.
Gel. Ah.
tuzluyla beraber iyi gelir şu an.
Ay ye bakalım. Nasıl oldu Nivşa?
Çok güzel.
Yeni bir tat tattırmış oldum.
Sen bence kahvaltıda kullanabilirsin bunu.
Canım kahvaltıda tüketiyorum. Her zaman tüketiyorum.
Erik suyu.
Bu her yerde tüketilen bir şey o
O su
Ama
zaman.
olarak gördüğü için dakikada bir su niyetine içiyor.
tatlıların yanında biraz ağır kaçmış.
Yo, hayır.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Evet, lokma kesinlikle çok güzel bir lezzet ve İzmir'i tarif ediyor.
Evet.
Ama yani bu kadar lokma bu değil ya mesela.
Saray lokması onu annemle birlikte hazırladık sizler için. Hazır değil.
Ellerinize sağlık. Zaten hazır böyle olmuyor. Ben zaten onu sorgulamıştım. Evde herhalde altın varaklı saray gibi, bunu da saraya mı benzettiniz bilmiyorum.
Aynen o şekilde kızlar.
Lokmayı bu kadar yani bilmiyorum. Çok beğenemedim.
Ben bir şey soracağım. Lokmayı normalde birisi vefat olunca yapmıyor, dağıtmıyorlar mı?
Evet, İzmir'de genelde hayır olarak, ücretsiz olarak veriliyor. O yüzden İzmir lokmasıyla meşhur.
Evet, İzmir'de hayır için lokma dökülüyor ama şerbetli bir kabın içinde oluyor bu lokma. Bu şerbetsiz bir lokma.
Ben size yöresel lezzetlerimi tattırmak istedim. Peki sunumumu da mı beğenmediniz?
İşte sunumunu yorumladım zaten. Bu bunun şeklinde olmamalıymış ama fiyatını sorayım. Bunlar ayrı ayrı parçalar sanırım. Bunların fiyatları nedir?
Evet. Hangisini soruyorsun canım?
Yani tepsin ayrı galiba, bardağın ayrı, bu ayrı, bu ayrı. Tabii hepsini soruyorum.
Tepsim altılı 500 TL.
Hı hı.
Bardaklarım da 600 TL altılı takım olarak. Diğer sunumluklarım da ikisi de altılı altılı.
Hı hı.
Şu 500 TL, şu da 400 TL'ydi.
Renk uyumu var. Bir şeyler yakalamaya çalışmışsın aynı şekilde peçetende de. Ve ayrıyetten tekrar çok şekerli olduğunu bildiğin için bunu da koyduğun için teşekkür ederim. Onun dışında renk uyumun vesairem var ama sunumunun birleşmesini çok sevemedim. Onun dışında güzel.
Hayatım, biz yöresel bir şeyler katıyoruz. İran'a özgü yemekler tanıttı arkadaşımız. Yine beğenmediniz. Ben İzmir'e özgü yöresel lezzetler yapıyorum.
Canım sen de beğenmedin onu.
Siz buraya beğenmemeye gelmişsiniz resmen.
Nevşan'ın sofrasını sen de beğenmedin. Biz seni beğenmeyince niye bizi eleştirdin ben onu anlayamadım.
Canım beğenmiyorum ama beğendiğim şeyleri de söylüyorum. Siz sadece hep olumsuzları görüyorsunuz.
Ama Gizem sunumunu beğendim diyor. Renk uyumu var diyor.
Evet.
Tat olarak uymamış diyor.
Evet çünkü şeker şeker yani burada atıyorum bunu işte dedim ya ben, İzmir bomba koyuyorsan İzmir Bombayı ben Türk kahvesiyle yakıştırırım.
Ne olmasını beklerdim mesela yanında?
Çünkü çok tatlı ve acı bir kahveyle olabilirdi.
Ya da çay da olabilirdi ama
Lokma lokma dediği gibi lokmayı çayla sunabilirdim. Bu başlı başına bence bu tek başına sunulu şeker olduğu için bunun yanında bir şey sunmaz.
şekerli.
Buna şekilli bir şey. Sadece bunu göstermek istiyorsa kızlar bunu böylese bunu şekilli bir sunum yapıp o şey, ama aşkım bunları tattırırken hepsinin birbiriyle uyumu sıfır.
Ben üçünü de size tattırmak istedim.
Sadece görsel var.
Yemedin ki canım, neyine şekerin yükselecek? Bir tane lokma yemişsin.
Aa, lokmayı yedim, bunu içtim.
Bir taneden ne olacak?
Ama İzmir bombası çok şekerli zaten.
Al içeyim senin için, seni mi kıracağım?
Gizem emin misin?
Kız bir de beğenmedin ya.
Gizem sen bir de beğenmedin,
İçin
Gizem iyi
reçel gibi
yanmış.
misin?
diyordun. Sen ne yaptın öyle tek de içtin?
Gizem emin misin?
Ay şimdi bayılacağım galiba, şekerim çok çıktı.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha, bayıl şuralara doğru.
Ay şuraya bir yanaşayım.
Sen şu tarafa bak eline.
Ay gerçekten çok yoğmuş, sakın benim yap.
Bir İzmir bombasını da ye üstüne.
Dedim kırılmasın, o kadar sunum yapmış aşağıda sunum olup.
Canım zorlamana gerek yoktu kendini.
Erken. Ay ben bir su alabilir miyim yoksa <laughs> şekerim bayılacağım.
Rollere gerek yok Gizemciğim, kendin ol.
Aşkım rol değilim ben hep 5 gündür, ay 4 gündür böyle 3 gündür.
3 gündür, 3.
5, 4, 3 gidiyoruz.
Şekeri çıktı, şekeri.
Ay konuşamıyorum da su
Nasıl konuşacağını da şaşırdı artık.
Kızardın.
gerçekten alabilir miyim?
Bir su alabilir miyiz?
Su alabilir miyiz gerçekten? Az önce lokmaların bir tanesini de yedi zaten.
Domates gibi oldum şu an, üstümde kırmızı.
Evet, üstündeki renkle aynı oldu.
Gizemcim suyu getirdim. Nivşa sana zahmet arkadaşını uzatır mısın? Kompostoyla aynı bardakta su getirdim sana.
Aynı bardak en azından valla böyle olsaymıştı daha da iyi olacakmıştı. Teşekkür
Bak
Kesinlikle.
ederim.
bardağın şimdi gözüktü. Aslında bardağın çok güzel, çok beğendim.
Evet.
Yani parça olarak çok hoşuma gitti. Burada hiç gözükmüyordu desen ama su koyunca çok tatlı.
Teşekkür ederim.
Gizem şekerden için epey yanmış sanırım. Suyu da tek seferde içtin.
Teşekkür ederim.
Yani.
İçim yanmış. Aşağıda su burada şeker.
Hararet yapmışsın Gizemciğim, sakin ol.
Hararet yaptı. Evet suyumu içtim.
Daha gün yeni başlıyor.
İşte bakalım şimdi bunları gördüysek sonra ne göreceğiz?
Göreceğiz.
Sunum yorumlarınız bitti mi hanımlar?
Bitti.
Evet, bitti.
Hadi o halde haftanın 3. salonunu yorumlamaya geçelim.